Canlarım benim selamlar. Benim 10. sınıf biricik öğrencilerim birinci temanın ikinci kazanımının son dersindeyiz. Birinci kazanımımız neydi? Dik üçgende trigonometrik oranlar, trigonometri. İkinci kazanımımız, yani şu an içinde bulunduğumuz kazanım, üçgende yardımcı elemanlar ve bunlar arasındaki ilişkilerdi. Bunun dördüncü dersindeyiz arkadaşlar. Artık son. Üçgenin kenar orta dikmeleri, çevrel çemberin merkezi ve üçgendeki yükseklikle alakalı bilmeniz gereken şeyleri konuşacağız. Ondan sonra da ikinci kazanımı noktalayacağız. Üçüncü ve dördüncü kazanımlar çok hızlı ilerleyecek arkadaşlar. Çünkü orada çok fazla bir konu ve bilgi yoğunluğu yok. Onu da söylemiş olayım. İsterseniz hemen dersimize başlayalım. PDF'imiz videonun açıklama kısmındaki Google Drive linkinde 10. sınıf klasörünün içerisinde sizleri bekliyor. Lütfen PDF'lerinizi çıktı alarak, yazarak beni takip ediniz diye sizlere bunları öğütlüyorum ve başlıyorum. Hadi bakalım. Üçgenin kenar orta dikmeleri ve çevrel çemberin merkezi. Bir üçgenin her bir kenarını iki eş parçaya ayıran dik doğrular çizildiğinde üçgenin çevrel çemberinin merkezi bulunur. Bu nokta açıların geniş, dar veya dik olmasına göre üçgenin iç bölgesinde, köşesinde ya da dış bölgesinde bulunabilir. Arkadaşlar kenar orta dikme demek kenarı ortalayan dik doğru anlamına geliyor. Bakın kenarın, yani AC kenarının ortasına gelen bu doğru AC kenarını iki eşit parçaya böldüğü için kenar orta dikme. Aynı şey bu doğru için de geçerli arkadaşlar. Aynı şey buradan indirilen dik için de geçerli. Burayı iki eşit parçaya bölüyor ve bu çevrel çemberin merkezi olmuş oluyor. Çevrel çember ne demek? Üçgeni çevreleyen ahanda bu çemberin merkezi olmuş oluyor. Dolayısıyla bakın bu merkezden bu diklere gidenler de şey oluyor. Tabi şu da şuradan geçmeli. Yanlış yerden geçirmeyelim. Yarıçap oluyor. Onu da görmüş olalım. Şimdi bunları soruların üzerinde görmek daha güzel olacak. Ya burada bir ispat çıkaracağımız herhangi bir şey falan yok. Şimdi bak buraya geldik. D noktası ABC üçgeninin kenar orta dikmelerinin kesim noktası. Yani şu anlama geliyor. D noktasından geçen doğru kenar orta dikme. Yani burası 90 derece. Yani bunlar birbirlerine eşitler. O zaman ben B ile D'yi aynı zamanda da B ile C'yi birleştirirsem, şöyle düzgün birleştireyim. B ile D'yi ve D ile C'yi birleştirirsem burada daki oluşturur. Çünkü inen dikme iki eşit parçaya bölmüş. Demek ki burada bir ikizkenarlık, aynı zamanda bir açıortay mevcut arkadaşlar. O zaman buradan sonra ne yapacağız? Bakın aynı şekilde bu D noktası iç teğet çemberin çevrel çemberin merkezi olduğu için buradan bu köşeye giden yarıçap, bu köşeye giden yarıçap, aynı şekilde bu köşeye, A köşesine giden de yarıçap olacak. 10 birimse buraya 10 birim, aynı şekilde buraya da 10 birim yazmış olacağız. 6, 8, 10'dan dolayı BH 8, aynı şekilde HC de 8 olacak. Bize ne soruyor? BC uzunluğunu soruyor. 8 artı 8'den aradığımız doğru cevap 16 olarak hesaplanmış olacak 29 numaralı örneğimizde. Tamam mı canlarım?
30'la devam ediyorum. Şimdi diyor ki D noktası ABC üçgeninin kenar orta dikmelerinin kesim noktası. Pekala. ABC 36, 14 verilenlere göre baç açısının kaç derece olduğunu bulunuz diyor. Şimdi kenar orta dikmelerin kesim noktasıymış D noktası. O zaman D noktasından kenara gelen dikme iki eşit parçaya bölecek. Bak bunlar şöyle birbirlerine eşit olacaklar. Şöyle A ile D'yi de birleştireyim. Şöyle birleştireyim A ile D'yi. Şimdi A ile D'yi birleştirdiğim zaman bakın D kenar orta dikmelerin kesim noktası olduğu için köşeye giden eşittir. Köşeye giden eşittir. Köşeye giden eşittir. Çünkü çevrel çemberin merkezi. Köşelere gittiği zaman yarıçap oluyor. Peki harika, muhteşem. Şimdi ne yapabiliriz? 14 ise bakın ikizkenar üçgenden dolayı 14 olacak. Ondan sonra 90, 14, 76. Şöyle yazabiliriz bakın. Burası kaç derece? 50 derece. İkizkenar üçgenden dolayı burası da 50 derece. O zaman şuranın tamamı şöylece 80 derece. Tamam mı? Şimdi bakın burası 90, burası 14. Buranın tamamı ne olacak? 76. Az önce buraya 4 demiştim. O zaman şuraya kaç kalacak? 72. Burası 72 ise bakın ikizkenar üçgen tepe açısı 72. 180'den 72 çıkartalım. 180'den 72 çıkarttığımız zaman kaç yapar? 108. 108'i 2'ye böldüğümüzde de 56 yapar. Yani bu açı 56 olacak. Buradaki açının tamamı da 56. O zaman şurası 42 olmuş olacak. Bize ne soruyor? Pardon 54 ya, ne 56'sı? 108 bölü 2 54 arkadaşlar ya. 54, çok özür dilerim. O zaman burası 54 olacak. 14 ise şurası 50 olacak. Bize sorulan BAC açısı. Bakın dikkat ederseniz BAC. Yani şu açının şöylece tamamını soruyor. 50 artı 54'ten aradığımız açı 104 derece olarak hesaplanmış olacak 30 numaralı örneğimizde. Anlaştık mı? Nema problema, yok bir problem. Hadi bakalım devam edelim. O senin sıran 10. Hadi bakalım. Senin sıran 10 dediğine göre siz çözüyorsunuz. Ondan sonra da benden dinliyorsunuz. Ama size şimdi kolay, çok zor bir soru denk gelmedi. Onu söyleyeyim yani. Çok zor değil. Değil, değil. Yaparsınız. Yaparsınız. Bak D ABC üçgeninin kenar orta dikmelerinin kesim noktası imiş. Yani oradan D noktasından herhangi bir kenara indirdiğiniz yükseklik eşit olur. Aynı zamanda arkadaşlar bakın bura 17 ise şunu çizdiğim zaman bu da 17 olur. Bak 17 ise 17. Neden? Çünkü bu çevrel çemberin merkezi olduğu için A köşeye giden yarıçap, köşeye giden yarıçap 17 17 oluyor. O zaman bakın ben buradan böyle dikimi gönderirsem bu dik tam ortalayacak. Yani AC kenarını tam ortalayacak. Tabii ki burayı değil. Çünkü D ABC'nin büyük üçgenin kenar orta dikmelerin kesim noktası. Dolayısıyla D'den gelen yükseklik AC'yi iki eşit parçaya bölecek. 21, 9 daha 30. İki eşit parçaya bölerse 15. Buranın tamamı da 15 olmalı. O yüzden buraya 6 kalmalı. Burası bakın 17, 15, 7. Burası 8 olacak. 8, 15, 17. 6, 8, x eşittir 10. Gördünüz mü? Tıkır tıkır ilerledi her şey. Hiç bize zorluk çıkarmadı. Tamam mı?
Senin sıran onu da böylece halletmiş olduk. Şimdi geldik üçgenin yüksekliğine. Arkadaşlar bir üçgenin tüm köşelerinden karşısındaki kenara indirilen yüksekliklerin kesişim noktası bu üçgenin diklik merkezi olarak isimlendiriliyor. Yani diklik merkezi ne demek? O diklik merkezinden geçen bütün doğrular kenara dik olarak gidiyor. Ama kenar orta dikme değil, yani eşit gitmiyor. Yani eşit bölmüyor. Sadece dik gidiyor. Üçgenin açılarına göre diklik merkezi aşağıdaki gibi olur. Eğer üçgen dar açılıysa, ne demek dar açılı? Yani bütün açıları darsa o zaman diklik merkezi üçgenin içindedir. Eğer dik açılıysa arkadaşlar, geniş açılıysa o zaman diklik merkezi dışarıdadır. Bakın şu üçgenden bahsediyoruz. Şuradaki üçgen geniş açılı bir üçgen. Şu üçgen. Yani şurası geniş, şunlar dar dar. O zaman diklik merkezi dışarıda bir yerde olur. K noktası. Çünkü bu kenara inen dik dışarıdadır. Bu kenara inen dik de dışarıdadır. Bu kenara inen dik içeridedir. Diklik merkezi de dışarıdadır. Dik üçgense arkadaşlar diklik merkezi zaten direkt dik olduğu kenardır. Mesela K kenarı oradaki köşe dik ya. Diklik merkezi o zaman da dik üçgende dik olduğu noktada olmuş oluyor. Tamam mı? 3 durum var. Dar açılı da üçgenin içinde, dik, geniş açılı da üçgenin dışında, dik üçgende de dik noktasında diklik merkezimiz vardır. Peki nasıl karşımıza çıkar diklik merkezi? Şöyle. ABC üçgeninin diklik merkezi A köşesi. O zaman burası 90 derece. Yani bu dik üçgen şuradaki gibi, üçüncüdeki gibi. K diklik merkezi K 90. A diklik merkezi A 90. O zaman 12, 16, 20 üçgeni olacak. Pisagor'u sağlayacak. Demek ki x'imiz 16 olarak bulunmuş olacak. 31 numaralı örneğimizde. Tamam mı canlarım? 32'deyiz şu anda. Bak bu güzel bir soru. Şimdi buraya dikkat ediyorsun. Bu soru böyle hemen görülebilecek, böyle ha tak diye yapayım diyecek bir soru değil. Çok zor değil ama görmesi biraz zor. Lütfen dikkat et. D noktası ABC üçgeninin diklik merkezi. Peki. Tamam. Şimdi bak ACD açısına x diyelim. ACD. Yani şuradaki açıya x diyelim. Eksi x'i karşı tarafa atarsak DBC x artı 29. DBC yani şurası x artı 29. ABD açısına y diyelim. ABD. Buradaki açıya y dersek o zaman eksi y'yi karşı tarafa attığımızda DCB y artı 28. DCB yani burası y artı 28. Ha süper. Başka da bir açı falan vermemiş farkındaysanız. Bakın. Şimdi ben bu C'yi D'den geçirdiğim anda diklik merkezi olduğu için buraya dik olarak gidecek. Aynı şekilde B'yi doğrusal olarak uzattığım için diklik merkezinden dolayı bu da buraya aynı şekilde dik olarak gidecek. Şimdi bakın şu üçgene bakın. Şuradaki üçgene, şu üçgene. Bu üçgene baktığınız zaman açılarını söyleyin. X artı 29, X, 2x artı 29. Bir de 28 var. 2x artı 29, 28 daha kaç yapıyor? 57 yapıyor. 2x artı 57. Bir de burada 90 olduğu için bu 90'a eşit. Yani şu x'i 90 olacak ki 90 daha 180 olsun. 57, 2x artı y de var. Çok özür dilerim. 2x artı y artı 57 eşittir 90. 57'yi karşı tarafa atarsak 2x artı y eşittir 33 yapar. Şimdi Bu yeşili siliyorum. Başka bir üçgene dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi şu sınırlarını turuncu ile çizdiğim üçgene bakmanızı istiyorum. Burada da iç açıları toplayın size zahmet. Burada da x var, y var, bir y daha var. Yani burada x artı 2y var. Şuraya yazayım. X artı 2y var. Artı yine 28 artı 29'dan 57 var. Eşittir 90'a. O zaman bu sefer x artı 2y 57'yi karşı tarafa atarsak 33'e. Bak şimdi bunları taraf tarafa toplarsak 2x x daha kaç yapar? 3x yapar. 2y y daha kaç yapar? 3y yapar. 33 33 daha kaç yapar? 66. Her iki tarafı da 3'e böldüğüm zaman x artı y kaç yapar? 66 bölü 3'ten 22 yapar. Şimdi x artı y 22 bulduk ama soru bize neyi soruyor? Soru bize BAC, yani şuradaki açıya alfa dersen bu alfa açısını soruyor. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bakın bu köşe x artı y artı 29. Bu köşe x artı y artı 28. Yani o iki köşenin toplamı 2x artı 2y artı 29 artı 28'den 57. Bunu bir de y ile alfa ile topladığım zaman üçgenin iç açılar toplamını verecek. Büyük üçgenin ABC'nin yani 180 olacak. Şimdi x artı y 22 ise şurası 2x artı 2y 44'tür arkadaşlar. 44 ile 57'yi topladığımız zaman 90 101 yapar. O zaman 101 artı alfa eşittir 180 olur. Buradan da alfa eşittir 79 yapar. Zaten soruda bize alfanın kaç olduğunu soruyordu. Aradığımız doğru cevap 79 olarak hesaplanmış olacak, tamam mı? Üçgenin iç açılarından gittik ve diklik merkezini kullandık. Tamam. Kurban olsun hocanız size. 32'yi de hallettik. 33. Bak ne diyor? E noktası ABC üçgeninin diklik merkezi. O zaman E noktasından geçen bu doğru dik olmalı. Aynı şekilde bu doğru dik olmalı. Bir de buradan çizersem o da dik olur. Ama şu anda gerek yok gibi. 124 ise burası 56 yapar. O zaman arkadaşlar buranın 24 yapması lazım. Yok, 34 yapması lazım. 34, 56 daha 90, 90. Evet. Aynı şekilde burası da 56. Burası da 34. Alfayı dörtgenin iç açılarından bulabiliriz. Şöyle bulabiliriz arkadaşlar. Şeyden de bulabiliriz ya. Dörtgenle gerek yok. Burası 90. Burası 34. Bak şöyle. Bak şöyle. Şu üçgene bakmanı istiyorum. Şu üçgen, bu üçgende. Bu köşe 90. Burası 34. O zaman buradaki alfa açısına 56 derecelik bir açı kalacak. Doğru cevabımız 56 olacak. Tamam. Diklik merkezini kullanarak işi bitirdi. Bitirdik. Tamam. Evet. 34 ile devam ediyoruz. D noktası ABC üçgeninin diklik merkezi. ABC açısı 60 derece, ACB açısı 75 derece, AD uzunluğu 6 santim. Yukarıda verilen bilgilere göre BDX kaçtır diye soruyor.
Şimdi canlarım. Diklik merkezi neymiş? D noktası diklik merkeziymiş. O zaman bakın hemen şöyle düşünelim. D, şu B noktasını doğrusal olarak uzattığım zaman 90 derece gidecek. Bak şöyle 90 derece gidecek. Şurası şöyle 90 derece olacak. Şimdi bak açıları biraz dolduracağız burada. Biraz açı doldurma yapmak zorundayız. Şimdi ACB açısı ACB burası 75 derece. Şurası 75. 90 75 buradaki açı 15 derece olacak. Şimdi ABC de 60. ABC buranın tamamı 60. 15 ise buraya 45 derece kalacak. Diklik merkezini kullanalım. Yani buradan buraya gönderelim. Oradan direkt göndermemize gerek yok. Şuradan geçenin de 90 derece olduğunu biliyoruz. Burası 90. Burası ne yapar? 45 yapar. Çok güzel. Şimdi bak bunu böyle uzattığınız zaman, şöyle uzattığınız zaman burası dik gelir. 90 75 burası 15 yapar. Burası 90 45. Şuranın tamamı 45. O yüzden burası 30 yapar. Burası 90, burası 30, burası 60 yapar. Şimdi 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3'tür. 60'ın karşısı kaçtır? 3 kök 3'tür. Çok güzel. Şimdi şurası bakın hangi üçgenden bahsediyorum? Buradaki yeşil üçgenden bahsediyorum. 45'in karşısı 3. O zaman diğer 45'in karşısı da 3. O zaman 90'ın karşısı yani x 3'lerin kök 2 katından 3 kök 2 olarak bulunmuş olacak 34 numaralı sorumuzda. Tamam. Haydi bakalım bu sefer senin sıran. Ne yapacaksın? Benzerlik yapacaksın. Bak şey yapayım. Sana ipucu vereyim. E noktası diklik merkezi. E noktasından geçen doğrular dik olacak. Bu da dik olacak, bu da dik olacak. Burası noktalı, burası çizgili açı olsun. İç tersten çizgili, 90 noktalı, burası da çizgili. Yani şuradaki üçgenle şuradaki üçgen benzer üçgenler. Şimdi bak, çizgilinin karşısında yukarıda 6 var. Çizgilinin karşısında aşağıda 2 var. Eşittir. Noktalının karşısında yukarıda 9 var. Noktalının karşısında aşağıda x var. Burası 6 bölü 2'den 3 yapar. İçler dışlardan 3x eşittir 9 yapar. Her iki tarafı 3'e bölersek aradığımız x değeri 3 olarak hesaplanmış olacak. Senin sıran 11'de. Tamam. Harika. Şimdi 35 ile devam ediyorum. Birim karelerden oluşan zemine bir ABC üçgeni çiziliyor. Bu üçgenin kenar orta dikmelerinin kesim noktasının numaralandırılmış karelerden hangisinin içinde yer alacağını bulunuz. O zaman kenarların orta noktasını bulmamız lazım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Bak şöyle düşünün. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 kök 5 tam şurası orta nokta. Şurası tam orta nokta. Tamam mı? Aynı şekilde şuraya bakalım. Tam şurası orta nokta. Belli oluyor zaten 1'e 2 oranda gittiği için. Buraya bakalım. Burası için de tam şurası orta nokta. Bunların arkadaşlar kesişiminin gördüğünüz gibi hepsini birden kesiştirirseniz şu şekilde 4'te kesiştikleri çok net bir şekilde belli oluyor. Aradığımız doğru cevap 4 olarak bulunacak. Kenar orta dikmenin kenar ortaya inen dik doğru olduğunu bilmeniz gerekiyor. Peki senin sıran 12.
Diyor ki Suzan öğretmen geometri dersinde üçgenlerin merkezleriyle ilgili kazanım değerlendirmesinde aşağıdaki etkinlikte öğrencilerine verilen maddeleri birbirleriyle eşlemelerini istiyor. Buna göre doğru eşlemeyi yapınız. Yani ikinci kazanımın başından itibaren takip etmeniz lazım. Açıortayların kesim noktası iç teğet çemberin merkeziydi. Bir B ile eşlenir. Kenar ortayların kesim noktası bir önceki derste görmüştük. Ağırlık merkeziydi. Yüksekliklerin kesim noktası yükseklik diklikti. Diklik merkeziydi. Kenar orta dikmelerin kesim noktası da çevrel çemberin merkeziydi. Yani 1B ile 2C ile 3D ile 4D A ile eşlenmiş olur. Tamam. Peki geldik şimdi buraya 36 numaralı örneğimize. ABC üçgeni biçimindeki kağıt parçası aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi AH boyunca katlanıyor. Katlama işlemi sonunda B köşesi BC kenarı üzerinde bulunan B üssü noktasına denk geliyor. Buna göre B üssü K, bak ABC üçgeninin diklik merkezi K noktası. Şuralarda bir yerde. Şuralar A, B, C buralarda bir yerde diklik merkezi. Şimdi B üssü KC açısını soruyor. B üssü KC. Peki. Peki. Şimdi arkadaşlar bu katlamayı bir geri açalım. Şuradan gelelim şöyle. Şöyle bu katlamamızı bir geri açalım. Şimdi 64, 6 bu katlamayı şurada düşündüğünüz zaman bakın şurası 64 derece. Şurası 90 kat izinden dolayı şurası açıortay. Burası 90, 64. O zaman arkadaşlar 90, 64 kaç yapar? 26 yapar. O zaman aynı şekilde burası da 26 olur. Şimdi dikkat ederseniz burası 90, 60. Burasının tamamı 30 olacak. Dolayısıyla 26 ise şuraya 4 derece kalacak. Tamam mı? Şimdi ABC üçgeninin diklik merkezi bakın AH dik olduğu için buralarda bir yerde. Diklik merkezi şuraya K diyelim. Tamam mı? Şimdi buradan geçen doğru dik geçecek. Yani dik gidecek. Aynı şekilde şuradan gelen doğru da dik gidecek. Burası 90, 26. O zaman burası 64 yapacak. Burası da 90 çünkü diklik merkezinden geçiyor. Burası 30, burası 60 yapacak. Soru bize bu arada neyi soruyor? Burası K, B üssü, B üssü, K, B üssü, K, C açısını soruyor. O zaman benim B üssüyle şuradaki K noktasını da birleştirmem lazım. Arkadaşlar biz şu anda yeşille gösterdiğim, boyadığım açıyı arıyoruz. Tamam mı? O açının kaç olduğunu arıyoruz. Peki. Şimdi 64, 60 ise şurası 60 olacak. O zaman burası 30 olacak. O zaman burası 34 olacak. Burası 90 olacak. O zaman burası da 56 olacak. Burası da 56 olacak. Bak şimdi 64, 56 daha kaç yapar? 120. 120, 60 daha ne yapar? 180. 60 daha ne yapar? 240. Şurası kaç? Burası da 60. 60 daha kaç yapar? 300. O zaman buranın 60 olması lazım. 56 ise şuradaki yeşil yere 4 derece kalacak. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Biraz karışık yazımlar falan ama dikkatli takip edip dikkatli not alırsanız problem olmaz.
Peki örnek 37 ile devam ediyoruz. Çetin öğretmen matematik dersinde öğrencilerinden dar açılı bir ABC üçgenini defterlerine çizmelerini istemiş. Hemen öğrenci olarak görevimi yerine getiriyorum. Dar açılı ABC üçgenini çiziyorum. Ardından AB ve AC kenarlarına ait kenar orta dikme doğrularını çizmelerini istemiş. Hemen çiziyorum. AC'ye ait ve AB'ye ait kenar orta dikmeler şöyle eşitler. Burası 90 derece. Bunlar da şöyle eşitler. Peki daha sonra bu doğrular arasında kalan dar açının ölçüsünü x olarak yazmalarını istemiş. Bu doğrular arasında kalan açının ölçüsü burası x. Aynı şekilde burası da x. Peki sonra öğrencilerinden Ela ABC üçgeninde AB ve AC kenarlarına ait kenar orta dikmelerin yerine yanlışlıkla bu kenara ait yükseklikleri çizmiş. Ha, tamam. Şimdi BAC 50 dereceymiş. BAC burası 50 derece. O zaman 90 ise burası 40. O zaman burası 50 arkadaşlar. Zaten buradaki yükseklik de aynı. Sadece kenar orta dikme ile burada yüksekliğin farkı eşit olmaması. O halde doğru cevabımız E şıkkı olarak bulunmuş olacak. X 50'ymiş. Peki senin sıran 13. Dikdörtgen biçimindeki bir tahtanın üzerine eş kareler çizilmiş ve A, B, C, D, E, F, G ve H olarak isimlendirilen köşelere birer çivi çakılmıştır. Siyah renkli lastik A, B ve C köşelerine çakılan çivilerin etrafına geçirilerek bir üçgen elde edilmiş. Bu lastik A köşesinden değil de hangi noktalardan geçirilirse A yerine üçgenin diklik merkezi üçgenin dışında. Diklik merkezi üçgenin dışında olacaksa geniş açılı bir üçgen olacak. Mesela A yerine D'de olsa arkadaşlar yine dar açılı, bakın yeşille göstereyim. Yine dar açılı bir üçgen olur. Dolayısıyla diklik merkezi içeride olur. A yerine E'de olsa yine dar açılı bir üçgen olur. Diklik merkezi yine içeride olur. A yerine F'de olsa yine dar açılı. A yerine H'de olsa yine bakın bu dik zaten direkt. Diklik merkezi direkt C olur ama G'de olursa arkadaşlar dikkat ederseniz bu geniş açılı bir üçgendir. Bakın bu açı geniş açı. Dolayısıyla bunun diklik merkezi dışarıda bir yerdedir. Dolayısıyla G'ymiş cevabımız, tamam mı? Şimdi iki tane beceri temelli sorumuz var. 8 ve 9. Ondan sonra bitiriyoruz. 9'da 8'de böyle fena sorular değil. 9 özellikle sağlam yani. 8'e bakalım. Kenar uzunlukları girilen üçgenin yüksekliklerinin kesişim noktasının bu üçgenin iç bölgesinde mi dış bölgesinde mi yoksa kenarlarından birinin üzerinde mi olduğunu belirleyen bir algoritma aşağıda verilmiştir. Başla diyor. C küçük eşit B küçük eşit A olacak şekilde üçgenin kenar uzunluklarını gir. Sonra B kare artı C kare eksi A kare eşittir X. Sonra arkadaşlar B kare artı C kare eksi A kare sıfırdan büyük bir sayı çıkarsa o zaman bunu karşı tarafa attığımız zaman arkadaşlar B kare artı C kare eşittir A kare artı X diye bir şey çıkar. X sıfırdan büyük olduğuna göre A kare de sıfırdan büyük. Dolayısıyla hani X sıfır olsaydı B kare artı C kare eşittir A kare dik üçgeni sağlardı. Ama X sıfırdan büyük bir sayı olduğu için bu dar açılı bir üçgen oluyor. Yani burası şu açı arkadaşlar 90'dan küçük hale geliyor. Dolayısıyla bir de üçgenin iç bölgesindedir. Dar açılı bir üçgende iç bölgesinde. Niye onu işaretledim? C, D ve E değil. A ya da B.
Şimdi eğer x sıfıra eşitse arkadaşlar b kare artı c kare a kareyi sağladığı için Pisagor'u sağlayan bir üçgendir. Yani dik üçgendir. Dolayısıyla gördüğünüz gibi bakın x sıfırdan, x'in sıfırdan dolayısıyla bakın burada x sıfırdan büyük, x sıfırdan küçük. Buna da hayır diyorsa demek ki burada x eşittir 0 olmalı. X'in 0 olduğu durum Pisagor'u sağladığı için 2'de ne olacaktır? X eşittir 0 Pisagor'u sağlar. Yani 2'de kenarların bir tanesinin üzerinde olması lazım. Bakın bir daha söylüyorum. Şimdi x sıfırdan büyüğe hayır demiş. Yani x sıfırdan küçük demeye çalışıyor. X sıfırdan küçüğe de hayır demiş. Demek ki x sıfıra eşit demeye çalışıyor. 2'de x'in sıfıra eşit olması b kare artı c kare a kare olmasını gerektirir. B kare eşit artı c kare a kare ise Pisagor'u sağlar. Pisagor'u sağlarsa arkadaşlar diklik merkezi kenarların üzerindedir. Dolayısıyla 1'de iç bölgesinde, 2'de kenarların üzerinde. 3'te de zaten x sıfırdan küçük olduğu için arkadaşlar burası geniş açı olur. Geniş açı olduğunda da üçgenin dış bölgesinde olmuş oluyor. Güzel bir algoritma uygulama sorusu. Belki öğretmeniniz 9. sınıftan da bir esinti sunayım diye karşınıza böyle bir soru getirebilir. Beceri temelli soru 9'la bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki şekilde Beyza, Duygu ve Merve'nin evlerinin bulundukları yerler ve yolların bağlantıları üçgen şeklinde bir görüntü oluşturuyor. Biz bunu böyle daha geniş bir üçgene şöyle çizelim. Oranın üzerinde işlem yapması biraz zor olabilir. Ortada okul var, şöyle okul var. Her evin karşısındaki yola en kısa mesafeyi kullanarak yürürse üçünün de yolu okulda kesişiyor. En kısa mesafe ne demek? Dik uzaklık demek. Demek ki arkadaşlar orası tam okul diklik merkezi. Yani buradan geçen doğrular birbirlerine dik olacaklar. Daha doğrusu kenara dik gidecekler. Burası böyle dik olacak. Aynı şekilde buradan inen de dik. En kısa mesafeden gittiklerinde okulda kesişiyorlar demek. Okulun diklik merkezi olduğu anlamına geliyor. Yollar doğrusal olup Merve ile Duygu'nun evleri arasındaki uzaklık 240 metre. Arkadaşlar ve Merve ve Duygu'nun okula uzaklıkları 150 metre. Merve ve Duygu'nun, yani bu da 150 metre, bu da 150 metre. Aha, o zaman burada daki var. Bunlar da birbirlerine eşitler. Aynı zamanda bunlar şöyle açıortay. Merve'nin evi ile Duygu'nun evi arasındaki mesafe 240'tı. Bunlara 120 ve 120'yi yapıştırdım. Buraya da arkadaşlar neyi yapıştırdım? 90'ı yapıştırdım. 90, 120, 150. Yani 9, 12, 15, yani 3, 4, 5 üçgeninin bir katı. Dolayısıyla bakın burası da noktalı noktalı olacak. Bu yukarıdaki üçgen de aşağıdaki üçgenlerle benzer. Hatta buradaki açıya alfa, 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 alfa dersem, şu açıya beta dersem bu açı da aynı şekilde beta olacak. 90 alfa beta, alfa 90, burası beta olacak. Aynı şekilde şurası da beta olacak. Şimdi bakın yukarıdaki ile aşağıdaki üçgenler benzer. Mesela şu üçgenle şu üçgen benzer. 3, 4, 5'in katları olacak orada da. Alfa 12'yi görüyor. Yani şurada ne yaptık biz? 90, 120, 150.
120'yi görüyor, yani 4'ün katı. O zaman buradaki alfa da 4'ün katı olacak. Beta 90'ı görüyor, yani 3'ün katı olacak. Beta burada 3'ün katı olacak. O zaman buradaki 90'ın karşısı da 5'in katı olacak. Bak burası yine 4'ün katı, burası yine 3'ün katı. Bize Beyza'nın okula olan mesafesini soruyor. Beyza burası B. Okul zaten diklik merkezi. Dolayısıyla Beyza'nın okula olan mesafesi 5K. Bizim 5K'yı bu soruda bulmamız gerekiyor. Şimdi bakın 90, 90, burası beta, buranın tamamı da alfa. Burayla şu küçük üçgen arasında bir benzerlik kuralım. Şimdi büyük üçgende 90'ın karşısında 240 var. Küçük üçgende 90'ın karşısında 150 var. Değil mi? 90, 240 bölü 150. Büyük üçgende 90'ın karşısı 240, küçük üçgende 90'ın karşısı 150. Şimdi büyük üçgene bakıyorum. Büyük üçgende beta'nın karşısında x olsun. Oraya x yazalım. Küçük üçgende beta'nın karşısında da 90 var. Şimdi bunlar sadeleşiyorlar. 3'e böldüm bura 3 yaptı. 3'e böldüm burası 5 yaptı. Bununla bunu sadeleştiriyorum. Burası 48 yaptı. 48 çarpı 3'ten de 144 yaptı. O zaman x eşittir 144'müş bak. Şurası 144. O zaman şurada Pisagor yapalım. 3K'nın karesi 9K kare eşit artı 144'ün karesi, 144'ün karesi eşittir 150'nin karesi. 150'nin karesi. Buradan arkadaşlar 9 tane K kare eşittir 150'nin karesi eksi 144'ün karesi. 2 kare farkı yapalım. 9 tane K kare eşittir 150 eksi 144 6. 150 artı 144 294. Şimdi bak 9'a bölelim 13 15, bu 9'a bölünmüyor. 9'a bölelim 3, 9'a bölelim 3'e bölelim 3, 3'e bölelim 2. 3'e bölelim 294'ü 3'e bölelim. 294 bölü 3. 9 kere var 27. Burada da 24'te 3 kaç kere var? 8 kere var, 98. Demek ki bunu 3'e bölüp bunu 3'e bölünce de 98 geliyor. O zaman k kare eşittir 98 çarpı 2. Yani 196 geliyor. Buradan k eşittir 14 geliyor. K'mız 14'müş. Bize 5K soruluyordu. O zaman 5K'mız 14 çarpı 5'ten 70 olarak bulunmuş olacak. Bayağı sağlam güzel bir soru arkadaşlar. İşlemleri falan bayağı iyi yani. Bu soru bence bir yazılı adayı sorusu olur. Çünkü içerisinde bize her şeyi kullandırıyor. Yani neredeyse aklınıza gelebilecek her şey var. Yine güzel bir bakın beceri temelli soru karşımıza çıkabilir. Onun dışındaki sorular zaten bize konuyu öğreten sorulardı. Arkadaşlar ikinci kazanımı noktaladık. Hemen şöyle bir PDF'e göz atalım beraber isterseniz. Üçgenin yardımcı elemanları ve bunlar arasındaki ilişkiler. Nereden başladık? Açıortaydan başladık. Üçgenin açıortaylarından başladık. İç açıortay, dış açıortay, açıortayların kesim noktası dedik. Üçgenin ve kenar ortayların ve ağırlık, üçgenin kenar ortayları ve ağırlık merkezi dedik. Kenar orta dikmeler dedik. Ondan sonra üçgenin yükseklikleri dedik ve üçgende yardımcı elemanları noktalamış olduk. Bir sonraki adımda ne yapacağız? Hemen beraber bakalım. Bakın benim önümde Şey var. Benim önümde arkadaşlar MEB kitabının kazanım tablosu var. Ama inşallah bulurum. <laughs> Bulurum ya. Neredeydi? Şuradaydı. Aynen bak buldum. Vallahi buldum. Şöyle karşınıza hemen getireyim. Bir sonraki kazanımda da başımıza neler geleceğini böyle canlı canlı görmüş olalım. Arkadaşlar şöyle birinci temaya bakıyorum. Birinci kazanım tamam. İkinci kazanım tamam. Üçüncü kazanım üçgende alan. Dördüncü kazanımda sinüs ve kosinüs teoremleri. Sonra birinci tema bitiyor. Hakikaten çok uzun değil. 1 ile 2 sağlamdı. 1 özellikle çok uzundu. 2 de fena değildi. Ama 3 ile 4 çok uzun olmayacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Üçgende alan ve sinüs kosinüs teoremlerini güzel bir şekilde bitireceğiz. Ondan sonra da birinci temadan zaten sadece sorumlu olacaksınız birinci yazılıda. Birinci yazılınızla ilgili güzel bir hazırlık yapıp ondan sonra sizi yazılılara uğurlayacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.